Merab Dvalishvili'ye ilk baktığınızda belki de bir UFC yıldızı göremezsiniz. Ne büyük bir knockout gücü ne de harika bitirişleri var. Conor, Alex Pereira ya da Ilia Topuria gibi bir süperstar karizmasına da sahip değil. Kendi deyimiyle normal birisi.
I posted because that's who I am. I don't hide nothing. I'm normal guy and I always will be the normal guy.
Ancak Merab'ı öne çıkaran nokta herkesten daha fazla çalışması.
That's what I do every day. Twice a day. I work hard. I think I show young people everything is possible if you really working hard and keep chasing your dream, and everything is possible and everything is real.
Merab 1991 yılında Gürcistan'ın Tiflis şehrine bağlı küçük bir kasabada dünyaya geldi. 90'lı yıllarda Kafkasya'da doğan hemen her çocuk gibi zorlu koşullar altında büyüdü.
When I born 1991, that's where we left Soviet Union. Childhood was tough. Georgian people are tough people, and everybody was gangster, and you have to be gangster to protect your family.
Sovyetler sonrası dönemde Gürcistan büyük ekonomik sıkıntılar yaşıyordu. Evi geçindirebilmek için hem annesi hem de babası çalışmak zorundaydı. Merab ise günlerini sokaklarda geçiriyordu. Ancak judoya başlaması belki de hayatının en kritik dönüm noktasıydı.
When I was 12, 13, I started training in judo, and my dream was to become Olympic champion. I started training, and then after I started training in judo, be one of the guy who represent my country outside of in Europe or in the world.
Bu süreçte aynı zamanda kombat sambo ve güreşle de ilgilendi. Daha sonra MMA'ye yöneldi ve 20 yaşında Gürcistan'da ilk amatör MMA maçına çıktı. Yerel düzeyde birçok başarı kazandı ama bu Merab için yeterli değildi. 21 yaşında hayallerinin peşinden gitmek için Amerika Birleşik Devletleri'ne taşındı.
So when I'm in United States, I want to become professional fighter, and my goal was always to go UFC. But first, I cannot even find the MMA gym because I have no information, no friends.
ABD'ye yerleştikten sonra doğru düzgün bir MMA salonu bulmakta zorlandı. Bir süre sadece boks antrenmanları yaptı. Kısa süre içinde yerel boks organizasyonlarında dövüşmeye başladı ve başarılar elde etti. Ancak Merab'ın asıl hedefi her zaman MMA'ydi. Nihayet New York'ta eski UFC şampiyonu Matt Serra ve deneyimli antrenör Ray Longo'nun kurduğu Serra Longo Fighting Team ile tanıştı.
Merab! Merab! I can't pronounce his last name for shit, but let me tell you, this kid is everything you want in a fighter. Myself, Ray Longo, we love this kid.
Bu takımda Matt Serra'dan BJJ, Ray Longo'dan ise striking üzerine eğitim aldı. Ama sadece antrenman yaparak geçinmek mümkün değildi. Bu süreçte inşaat başta olmak üzere birçok ağır işte çalıştı.
დავფიქრდებოდი ხოლმე, აი გამომივა კი, გამომივა კი, მივაღწევ კი იმას, რისთვისაც ჩამოვედი, მაგრამ საღამოს როცა სამუშაოს ვრჩებოდი, აი ისევ იღვიძებდა აი ოპტიმისტი, ისევ მჯეროდა ჩემი თავის, ისევ მივდიოდი ვარჯიშზე.
Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz ve yaptığımız içerikleri beğeniyorsanız bize abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. 2014 yılında profesyonel kariyerine adım attı ve aynı yıl içinde 3 maça çıktı. İlk senesinde çıktığı 3 dövüşün ikisini kaybedince kariyerini sorgulamaya başladı. 2015'te dövüşe ara verdi. Ancak Amerika'ya UFC dövüşçüsü olmak için gelmişti ve bu hayalinden vazgeçmeyecekti. 2016 yılında geri döndü ve o yıl çıktığı 4 maçı da kazandı. 2017 yılında çıktığı Raufeon Stots dövüşü ise ona UFC'nin kapılarını aralayacaktı.
He's awesome, this kid. I really can't say enough about him. I'm really excited for this fight, and I'm excited for my friend Merab. And he's got a tough test ahead of him.
Yeah. Cool.
This should be awesome.
Aynı yıl UFC Looking for a Fight adında yeni bir program başlattı. Dana White her bölümde farklı şehirlerdeki dövüş organizasyonlarını izliyor ve genç yetenekleri keşfediyordu. Bir sonraki durak New York'taki Ring of Combat'tı ve Merab'ın yıllardır beklediği fırsat ayağına gelmişti.
Merab versus Raufeon Stots. We were expecting an all-out war. What we got was way better. <laughs> What am I doing? You're in!
Merab rakibini sadece 15 saniyede mağlup ederek UFC kontratını aldı. Ancak UFC kariyeri onun için zorlu başladı.
My goodness!
İlk iki UFC dövüşünde mağlup oldu ancak pes etmedi. Sonrasında 6 maçlık bir galibiyet serisi yakaladı. Ancak bu 6 dövüşün tamamı karara gitti. Evet, rakiplerini domine ediyordu ama seyir zevki düşüktü. İz bırakan bir şeyler yapması gerekiyordu ve bir sonraki maçında Marlon Morales'i bitirerek ses getirdi. Artık kemer yarışında söz sahibiydi. Ancak önünde bir engel daha vardı. Bir efsane, Jose Aldo. Bu eşleşme kağıt üzerinde Merab'ın en zorlu sınavıydı. Herkesin bildiği gibi Merab'ın en büyük silahı takedown baskısı. Ama karşısında UFC'nin en iyi takedown savunmasına sahip ismi vardı. Merab dövüş boyunca tam 16 kez takedown denedi. Aldo'nun olağanüstü savunması sayesinde hiçbiri başarılı olmadı. Ancak Merab bu baskıyla daha aktif kaldı. Aldo'yu kafese yaslayarak kontrol etti ve hakemlerin ortak kararıyla bu zorlu sınavı da geçti. Merab'ın sıradaki rakibi eski şampiyon Petr Yan'dı. Kariyerinde ilk kez bir kartın ana maçında yer alacaktı. Bu dövüş onun için önemliydi. Ancak ana maçta yer aldığı için değil.
This fight is not only fight, this is personal for me. He's from Russia, I'm from Georgia, and we all know Russia, what they do.
What they doing to Ukraine now, what they did to Georgia. I wanna win for my people, and I have so many support from my country and so many support from Ukraine too.
Merab'ın bu eşleşmedeki planı tabii ki aynıydı. Takedown deneyecekti. 25 dakikalık karşılaşmada 49 takedown denemesiyle UFC rekorunu kırdı. Bunlardan sadece 11 tanesinde Petr Yan'ı yere almayı başardı. Bu denemelerle Petr Yan'ı yormuş, pasifize etmeyi de başarmıştı. 25 dakikanın sonunda büyük bir dominasyonla galibiyet serisini 9 maça çıkardı.
Slava Ukraina! Glory to Ukraine! Glory to Georgia! Glory to freedom! Peter call me zero. Who's zero now? Who's zero?
Normal şartlar altında Merab'ın horoz siklet şampiyonuna meydan okuması gerekirdi. Ancak horoz siklet şampiyonu Aljo, Merab'ın yakın arkadaşıydı ve Amerika'daki ilk yıllarında ona destek olmuştu.
Hey man, he's my brother and he's real champion. And only me and him knows who's real champion, you know? He's the real champion. But whenever he decide, go upper weight class and fight to next challenge, whoever will be there. And then after I will fight title.
Bir ay sonra Aljo eski çifte şampiyon Henry Cejudo'ya karşı kemerini korudu. Bu Merab'ın kemer için en az bir maç daha beklemesi anlamına geliyordu. Zaten Aljo ile kemer maçına çıkacak kişi belliydi. Dana White'ın Conor McGregor'dan sonra yeni star olacağına inandığı Sean O'Malley şampiyona meydan okumak için salondaydı.
Dvalishvili took Sean O'Malley's red jacket, and that certainly struck a nerve with Sugar Sean O'Malley.
Merab burada rolü çalmış ve gelecekteki Sean O'Malley rekabeti için ateşi yakmıştı. Ağustos ayında Aljamain Sterling Sean O'Malley dövüşü gerçekleşti. Sean O'Malley bütün bahislerin aksine ikinci roundda Aljo'yu nakavt ederek kemeri beline taktı. Beklenen eşleşme Merab ve Sean O'Malley'ydi. Ancak Sean O'Malley geçmişten kalan bir hesabı kapatmak istiyordu.
Something's wrong with O'Malley's leg.
Yep, his right leg. We'll hear about it in the corner if he gets there. Oh!
Huge elbow from Chito and another one.
Oh, big shot. That's it.
That is it. Marlon Chito Vera stops the Sugar Show in round one.
Oh!
Kariyerinde kaybettiği tek isim olan Chito Vera'ya meydan okudu. İlk eşleşmede sakatlanarak TKO ile kaybetmişti. Ancak bu sefer Chito Vera'ya şans tanımadı.
Oh!
Big knee.
Massive knee up the gut for O'Malley. Vera on the retreat.
Bu sırada Aljamain Sterling bir üst siklete çıktı. Artık Merab'ın önü tamamen açılmıştı. Sean O'Malley Chito Vera dövüşünden 2 hafta önce ise Merab kafese girdi. Rakibi Henry Cejudo'ydu. Aslında bu Merab Dvalishvili'nin yıldızının tam anlamıyla parladığı ilk dövüş olacaktı. Güreşte olimpiyat altın madalya sahibi, UFC'de iki farklı siklette şampiyon olmuş Henry Cejudo'yu sadece yenmemiş, resmen küçük düşürmüştü. Sıradaki eşleşme tartışmasız bir şekilde Merab ve Sean O'Malley'di. Ancak Sean O'Malley tehlikenin farkındaydı ve bu eşleşmeden kaçmak istiyordu. Merab ise çektiği komik skeçlerle ateşi daha fazla harladı.
What's going on? Sean, it's you, my friend. What's wrong with you, bro? Champion anymore, and I'm gonna take belt from you again. So you drive safe, son.
Merakla beklenen eşleşme 306 kartında UFC Noche gecesi kapsamında Las Vegas'ta yer alan dev küre yani Sphere'de gerçekleşti. Bu etkinlik UFC tarihinin şimdiye kadar gerçekleştirdiği en büyük organizasyon olarak lanse ediliyordu. Promosyon çalışmaları için rekor bütçe ayrılmıştı. Özellikle salonun içerisindeki atmosfer seyircileri büyülemişti. Ancak aynı şeyleri maç için söylemek zor. Mücadele Merab'ın klasikleşmiş baskın güreş stiliyle geçti. Sean O'Malley tüm çabasına rağmen rakibin bitmek bilmeyen enerjisi ve baskısı karşısında çaresiz kaldı. UFC'nin Sean O'Malley üzerinden küre sahnesinde yeni bir süper yıldız yaratma hayalleri bu sonuçla birlikte suya düştü. Merab uğruna Amerika'ya geldiği hayalini gerçeğe dönüştürdü ve sonunda UFC şampiyonluk kemerini beline takmayı başardı. Ancak daha kafesten çıkmadan salonun içinde ona meydan okuyan isimler belirmeye başlamıştı.
Next in line to defend your belt, most likely is Umar Nurmagomedov. Give us your thoughts on that matchup.
Merab Umar'ın kemer maçını hak ettiğine inanmıyordu. İlk 15'ten sadece bir kişiyle dövüştüğünü ve kendisini daha fazla kanıtlaması gerektiğini söylemişti. Ancak UFC 311 kartına bu eşleşme ayarlandı. Bahislerde Umar Nurmagomedov favori olan taraf gözükse de Merab Dağıstan dominasyonuna büyük bir darbe vurmayı başardı. Bu sırada sakat olan ve bir senedir dövüşmeyen Sean O'Malley biraz da Dana White ayrıcalığı sayesinde bir rövanş almayı başardı. Ancak Merab bu sefer hiç şans vermeden 3. roundda Sean O'Malley'i bitirdi. Merab şu an bütün horoz sikleti temizlemiş durumda ve UFC ona rakip bulmakta zorlanıyor. Sikletin en iyisi tartışmalarında adı geçiyor. Belki yakın zamanda UFC'nin en iyi isimlerinden biri olarak anılacak.
Hey, it's just work every day, repeat. Training, you know. I'm not like something special, talented. You know, some people say it's a genetic, my cardio. No, guys, I was getting tired, you know.